AK Parti Sinop Milletvekilimiz Doktor Nazım Maviş Gerze ilçemize, tüm Gerze halkı adına AK Parti Gerze Belediye Başkan adayımız Sayın Hüseyin Yüksek adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Vekilim. Sinop'umuzun umudu, gençlerimizin gururu AK Parti Sinop Milletvekilimiz Sayın Doktor Nazım Maviş Gerze ilçemizde. Gerzeliler adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Milletvekilim. Teşekkür ediyoruz. Sinop'umuzun gururu, gençlerimizin abisi, AK Parti Sinop Milletvekilimiz Doktor Nazım Maviş Gerze'de. Hoş geldiniz Sayın Vekilim. Sefalar getirdiniz Sayın Vekilim.
Kıymetli vekilim, değerli devlet büyüğüm, Sayın İlçe Başkanım, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Size tüm yüreğimle bir itirafta bulunayım. Sayın Vekilimizin teşrifleri, kıymetli devlet büyüğümüzün teşrifi beni bu akşam 31 Mart'ın zafer heyecanıyla eşemsel şekilde heyecanlanmıştır. Allah ondan razı olsun. Abiliğini, dostluğunu, büyüklüğünü esirgemedi. Abim diyorum, yüreğimden öpüyorum. Allah ondan razı olsun diyorum. Kendisi her zaman tüm ilçelerimizin, Sinop'umuzun büyümesi, kalkınması adına Ankara'da bizim gururumuz oldu, abimiz oldu. Sinop'umuzun adını hem uluslararası arenada hem Türkiye'de duyurmak için birçok çaba gösterdi ve 2024 mahalli idareler seçimlerinde Sinop ilinin ve tüm ilçelerin alınması adına ortaya koyduğu efor, güç ve imkanı ki Sayın Cumhurbaşkanımızla ilişkileri çok kuvvetli, çok samimi bir seviyededir. Eminim ki hem Sinop'a hizmet gelmesi için ve en önemlisi Cumhurbaşkanımıza mahcup olmama adına var gücüyle çalışıyor. Allah ondan razı olsun. Bizler de abiliğini büyüklüğünü esirgemiyor. Kendisine saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun.
AK Parti Gerze Belediye Başkan adayımız Sayın Hüseyin Yüksek'e bu güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet, şimdi de konuşmasını yapmak üzere Sinop'umuzun onuru gururu, Gerzelilerimizin, hemşehrilerimizin abisi, AK Parti Sinop Milletvekilimiz Sayın Doktor Nazım Maviş'i alkışlarla mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Değerli ilçe başkanım, çok kıymetli belediye başkan adayımız, teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli Gerzeli hemşehrilerim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle bu Ramazan akşamında hakikaten büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla Gerze'mizde seçim ofisimizin içini ve dışını doldurduğunuz için her birinize ayrı ayrı müteşekkirim. Allah hepinizden razı olsun. Sizin buradaki bu samimiyetiniz, sizin buradaki bu coşkunuz, sizin buradaki bu kararlılığınız inşallah 31 Mart akşamının müjdesini bizlere bu akşam burada veriyor. Emeği geçen, katkısı olan bütün arkadaşlarımıza gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Tabii şunun şurasında çok az bir süre kaldı. Önümüzde 4-5 günlük, kaç gün kaldı? 4 mü 5 mi artık günleri sayamaz olduk. 5 günlük bir süre kaldı. Ama 5 gün deyip de azımsamayın, çok önemli. Birçok şeyin son haftada değiştiğini, birçok kararın son haftada değiştiğini hepimiz biliyoruz. Onun için geride kalan bu kısa süre içerisinde de bugüne kadar sürdürdüğünüz bu yoğun tempolu çalışmayı biraz daha artırarak, biraz daha güçlendirerek 31 Mart akşamına kadar sürdürmeniz lazım inşallah.
Alacağız, alacağız.
<laughs> Tabii aslında pazar akşamı sizlerle beraber olacaktık. Ancak bizim İstanbul'da da Sinoplu hemşehrilerimiz çok. Özellikle Esenler'de Gerzeli hemşehrilerimiz çok. Esenler'deki Sinop iftarına katıldık Tevfik Göksu Bey'le birlikte ve o iftar sofrasında çok sayıda Gerzeli hemşehrimizle beraber olduk. Onların da sizlere selamları var. Gerze'yi orada konuştuk. Tevfik Göksu Başkanımızın da daha önce yine sizlerin Gerze'deki teşkilatımızın katılımıyla İstanbul'da yapılan toplantıda verdiği bir sözü Perşembe günü yaptığımız o iftarda da, Perşembe miydi? Günleri de karıştırdık Ömer. Perşembe mi İstanbul'da? O iftarda da bir kere daha paylaştı. İnşallah Esenler Belediye'mizde her zaman Gerze'de, Gerzeli hemşehrilerimizin yanında olacak. Ben bu akşam sizlere teker teker Gerze'mize yaptığımız bütün hizmetleri anlatarak vaktinizi bu Ramazan akşamında uzun uzadıya almak istemiyorum. Ama hakikaten Gerze'mize ter döktük, emek verdik, göz nuru döktük, çok büyük hizmetler yaptık. Bütün bu yaptığımız hizmetlerin arkasında iktidarımızın gücü var. Bütün bu yaptığımız hizmetlerin arkasında Gerzeli hemşehrilerimizin talepleri, istekleri, duaları var. Ben Gerze'den bize güç veren, destek veren bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Sadece hemşehrilerimize değil, bu hizmetlerin Gerze'ye kazandırılmasında bize güç veren, bize destek veren başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere hükümetimizin bütün bakanlarına, hükümetimizin bütün mensuplarına çok teşekkür ediyorum Gerzeli hemşehrilerimiz adına.
Sadece Gerze'mizde değil, gerçekten ilçelerimize gittiğimizde her gün bir ilçedeyim. Bugün Durağan'daydım. Arkasından Saraydüzü'ne iftar programına katıldım. Saraydüzü'ndeki iftarımızı tamamladıktan sonra Gerze'ye geldim. Yarın Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sinop'ta Yakup Üçüncüoğlu Başkanımıza destek vermek üzere Sinop'a gelecek. Yarın inşallah Sinop'ta bakanımızla beraber olacağız. Perşembe günü İstanbul'da yine Murat Kurum Başkanımızla birlikte Büyük Sinop buluşması var. Onun için İstanbul'a geçeceğiz. Cuma, cumartesi son iki günü de mitinglerle geçirerek 31 Mart'ın müjdesini inşallah hemşerilerimizle paylaşmaya çalışacağız. Ben tekrar bu akşam büyük bir heyecanla Gerze'ye girdiğimiz andan itibaren, seçim büromuzun önüne geldiğimiz andan itibaren bizi sevgiyle karşılayan, bizi bağrına basan başta kadın kollarımızın çok kıymetli mensuplarına, gençlik kollarımızın çok kıymetli mensuplarına teşekkür ediyorum. Teşkilatımızın her bir ferdini bağrıma basıyorum. Teşkilatımıza emek veren, ter döken, teşkilatımızda çabayla, gayretle Cumhurbaşkanımızın başarısı için, Gerze'nin geleceği için çalışan, gece gündüz demeden yorulan bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun diyorum. Tabi hanımefendiler aramızda çok sayıda hanımefendiler var. Biz biliyoruz ki yağmur demeden, kar demeden, kış demeden, çamur demeden, gece demeden, gündüz demeden kadın kollarımızın çok kıymetli mensupları, hanımefendiler kapı kapı dolaşıyorlar, ev ev dolaşıyorlar. Sizlerin emeğine olan saygım gerçekten çok büyük. Allah hepinizden razı olsun. Sizin bu emeğinize duyduğum saygının sonucu olarak sizlerle bu akşam beraber olmayı ben de canı gönülden istedim. Yine teşkilatımızın geçmişten bugüne kadar Kadir Bey bizim geçmiş dönemlerde ilçe başkanlığımızı yapmış kardeşimiz. Teşkilatımızın içerisinde bulunmuş ve bugün bu akşam burada bizlerle birlikte olan bütün hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Elimiz Sinop'un üzerinde olacak. Elimiz Türkeli'nin, Ayancık'ın, Erfelek'in üzerinde olacak. Gerze'nin üzerinde olacak inşallah. Dikmen'in üzerinde olacak. Boyabat'ın, Durağan'ın, Saraydüzü'nün üzerinde olacak. Bizim tek bir derdimiz var. Her zaman söyledik. Bizim tek bir derdimiz var. Biz dedik ki milletimizin hayır duasına talibiz. Cenab-ı Hakk'ın rızasına talibiz. Milletimizin hayır duasını kazanabilmek için ne yapmamız gerekiyorsa, hangi hizmeti memleketimize kazandırmamız gerekiyorsa onu kazandırmak için gecemizi gündüzümüze katmaya devam edeceğiz. Elbette ki eksiğimiz olabilir, elbette ki kusurumuz olabilir, yapmayı çok istediğimiz halde yapamadığımız işler olabilir. Ama emin olun ki hakikaten Sinop'umuza eser kazandırmak, Sinop'umuza hizmet kazandırmak için hiçbir ayrım gözetmeksizin hangi vatandaşımızdan hangi talep gelirse Sinop'un hayrına o talebin peşinde olmaya çalıştık ve olmaya da devam edeceğiz.
Tekrar ilçe başkanımıza, belediye başkanı adayımıza, bu akşam coşkusuyla, heyecanıyla bizimle burada olan, kalbi bizimle beraber atan bütün hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun ama geride kalan bu kısa süre içerisinde hep beraber bir söz vereceğiz. Gece demeyeceğiz, gündüz demeyeceğiz, eşi dostu arayacağız, kapıları çalacağız ve son güne kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. İnşallah Sinop'ta da, Sinop merkezde de biraz önce onu konuşuyorduk. Gerçekten çok güzel sonuçlar alıyoruz. Yakup Üçüncüoğlu Başkanımız Gerze'de, Sinop'ta oy kullanacak hemşehrilerimiz olabildiği gibi Sinop'ta da Gerze'de oy kullanan hemşehrilerimiz var. Organize sanayi bölgemizi gezdiğimizde orada görüyoruz. Sinop'ta da inşallah bu sefer bir değişim olacak. Sinop'ta da bu sefer bir yenilenme olacak. Sinop'un tamamından Cumhurbaşkanımıza çok güzel müjdeli bir haberi sizlerin desteği duasıyla ulaştırmak istiyorum. Şunları söyleyerek tamamlayayım. Hani az tutayım, az konuşayım diyorum ama laf lafı açıyor. Bakın Türkiye zincirlerini kırdı. Yani Recep Tayyip Erdoğan sayesinde zincirlerimizi, ayağımıza vurulan prangaları bir bir kırıyoruz. Hani Türkiye'de sağcısından solcusuna kadar, muhafazakarından liberaline kadar herkesin yıllardır özlemini duyduğu bir şey vardı ya. Tam bağımsız Türkiye. İşte tam bağımsız Türkiye ülkümüzü gerçekleştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bunun için savunma sanayinde geçmişte ambargo uygulandığı zaman burnumuzu çıkartıp da Kıbrıs'taki katliama bile dur diyemez bir ülkeyken bugün elhamdülillah çevresinde terörle mücadelede çok büyük kararlılık gösteren bir ülke haline geldik. Geçenlerde bir eski subayın hatıralarını okumuştum. Diyor ki 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptığımızda Batı bize ambargo uyguladı. O günleri bilen burada hemşehrilerimiz var. Genç arkadaşlarımız da o günleri mutlaka takip etmişlerdir. Çok da uzak yıllar değil aslında. 74'te Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptığımızda bize Batı ambargo uyguladı. Dediler ki benim silahımı kullanamazsın. Dediler ki benim sana verdiğim teknolojiyi kullanamazsın. 1975'ten 1979'a kadar tam 4 yıl boyunca uçaklarımızın modernizasyonunu yapmadılar. Pilotlarımızın eğitimlerini yapmadılar. Bir tek yeni uçak vermediler. Kala kala elimizde 6 tane uçak kaldı. Bu 6 uçakla pilotlarımızı eğitemedik. Diğer uçaklarımız hangarlarda ne yazık ki modernizasyonu yapılamadığı için kaldı. Ne pilotlarımızı eğitebildik, ne Allah vermeye bir tehditle karşı karşıya kalsak uçaklarımızı havalandıracak elimizde uçak ve pilot kalmadı. O günlerden şimdi nereye geldik biliyor musunuz? O günlerden savunma sanayinde %80 millilik oranına ulaşmış bir Türkiye'ye geldik. Şimdi ismini bile sayamaz olduk ürettiklerimizin. İHA'ları, SİHA'ları artık hepimiz zaten öğrendik.
Kaan'ı yeni uçurduk daha. Elhamdülillah tam bağımsız Türkiye yolunda Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle kararlı bir şekilde yürüdük. Sadece savunma sanayinde değil, aynı zamanda enerji bağımsızlığı ki zaten tam bağımsız bir ülkeyi inşa edebilmenin birinci yolu savunma sanayinde bağımsız olabilmek. İkinci yolu enerjide bağımsız olabilmek. Üçüncü yolu ekonomide bağımsız olabilmek. Enerjide bağımsızlık konusunda da bir taraftan doğalgaz keşfi, bir taraftan petrol keşifleri, bir taraftan mavi vatanda yaptığımız çalışmalar, bir taraftan diğer enerji kaynakları, alternatif enerji kaynaklarının devreye konulmasıyla ilgili yaptığımız çalışmalarla enerjide de Türkiye tam bağımsız Türkiye olma yolunda adım adım ilerliyor. Öbür taraftan teknolojideki bağımlılığımızı kırmak için de çok büyük işler yaptık. Sadece TOGG bile başlı başına bir devrim. Şimdi üretemezler, yapamazlar, İtalya'dan getiriyorlar, oradan buradan getiriyorlar dedikleri TOGG Ankara'da, İstanbul'da, Sinop'ta, caddelerde, Gerze'de artık herkesin gördüğü yerli ve milli bir aracımız haline geldi. Uzay misyonumuzu geçenlerde biliyorsunuz tamamladık. Ama geride kat edecek çok yolumuz var, alacak çok mesafemiz var. Gençlerimiz için, ülkemizin geleceği için, evlatlarımızın geleceği için tam bağımsız Türkiye'yi inşa edene kadar bu memleketin evlatları olarak hiçbir siyasi parti ayrımı gözetmeksizin yürümeye devam edeceğiz, koşmaya devam edeceğiz, üretmeye devam edeceğiz. Ama bütün bunları siz varsanız yapabiliriz. Bütün bunları sizinle birlikte yapabiliriz. Bütün bunları siz bizimle yol yürürseniz yapabiliriz. Görüyorum ki siz bizimle yol yürüme konusundaki kararlılığınızı sürdürüyorsunuz. Siz bizimle yol yürümeye devam ettiğiniz sürece biz her zaman sizin karşınızda eğilmeye, biz her zaman sizin için çalışmaya devam edeceğiz. Kararlılıkla bunu sürdüreceğiz. Söylediğim son cümleyle, her yerde söylediğim son cümlelerimle yine konuşmamı bitireyim. Her zaman dedim ki yakalarımızdaki rozetler bir gün yakalarımızdan gidecek. İsimlerimizin başındaki ünvanlar da bir gün gidecek. Musallaya geldiğimizde bizi milletvekili niyetine, başkan niyetine orada başımıza gelenler ve hemşehrilerimiz tarafından ahirete yolcu etmeyecekler. Er kişi ya da hatun kişi niyetine diyecekler. Musalladan kalkıp kabre gittiğimizde bu millete yaptıklarımızın karşılığıyla gideceğiz. İyi şeyler yapmışsak, bu milletin hayır duasını alacak işler yapmışsak en büyük kazancımız o olacak. Bir siyasetçinin en büyük kazancı <clears throat> sadakayı cariyesi yaptığı hizmetlerdir. Alnımızın akıyla, yüzümüzün akıyla bize tevdi edilen görevleri günü geldiğinde biz de devretmek için sizlerin duasını her zaman talep edecek, sizlerin duasını kazanacak işler yapmaya devam edeceğiz.
Tekrar her birinizi tebrik ediyorum. Her birinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Türkiye'nin bu büyük yürüyüşüne verdiğiniz katkıdan dolayı, Sinop'un bu büyük yürüyüşüne verdiğiniz katkıdan dolayı, Gerze'nin bu büyük yürüyüşüne verdiğiniz katkıdan dolayı şükranlarımı sunuyor. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum. Bu vesileyle Ramazan'a kavuştuğunuz gibi Kadir Gecesi'ne de, Ramazan Bayramı'na da ağız tadıyla kavuşmanızı diliyor. Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı da şimdiden tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Sinop Milletvekili Sayın Doktor Nazım Maviş'e bu güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilimizi, Belediye Başkanımızı bir kez daha alkışlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. 31 Mart'ta el ele kol kola omuz omuza inşallah başaracağız.
Şöhreti değil, şehrini düşünür. O halkın hem sesi hem gücüdür. Ayrıştırmaz kimseyi, birleştirir.
Haydi Gerze, tam zamanı.
Sevgi bağları koltuğa değil, halkına bağlı.
Gerze'mize, Gerze halkımıza hizmet için çıktık yollara.
Mutluluktan öte yok hiçbir kâr. Haydi düşün taşın her karar.
Güvenle, sevgiyle bakıyoruz yarınlarımıza.
Bugün olmazsa olmaz hiç yarın.
Hizmet etmek için geliyoruz biz tüm Gerze halkımıza.
Şöhreti değil, şehrini düşünür. O halkın hem sesi hem gücüdür. Ayrıştırmaz kimseyi, birleştirir. Sevgi bağları örülür. Koltuğa değil, halkına bağlı. Mutluluktan öte yok hiçbir kâr. Haydi düşün taşın her karar. Bugün olmazsa olmaz hiç yarın. Çalışalım bu şehir için. Gelecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik. Susma sen de söyle. Çalışalım bu şehir için. Gelecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik. Susma sen de söyle.
Oğlum Yasin.
Sohbet ettik ama gerçekten kalabalığınızla içeride muhteşem bir görüntü veriyordunuz ama dışarıda daha rahat olacağımızı düşünerek dışarı çıktık. Bir miting havasında akşamın bu vaktinde bizleri bağrınıza bastığınız için her birinize gönülden teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Arkadaşlardan aldığım bilgiye göre de aslında pazar günü sizlerle beraber olacaktık. Ancak İstanbul'daki programımız nedeniyle gelemedik. Pazar günü çok daha muhteşem bir kalabalık burada bizimle beraber olmak üzere burada buluşmuşlar. Ben her birinize gösterdiğiniz bu büyük teveccühten dolayı teşekkür ediyorum. Sizlerin bu akşam buradaki bu kararlı duruşunuz, sizlerin bu akşam buradaki bu coşkunuz, bu heyecanınız bizlere güç veriyor, bizlere umut veriyor. 31 Mart akşamı içinde bizlere buradan müjde veriyor. Onun için bu akşam Ramazan'ın bu akşamında evinden, ailesinden fedakarlık yaparak bizlerle birlikte olmayı tercih eden bütün hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Durmak yok, yola devam inşallah. Şimdiden her birinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. İki bayram kutlayacağız. 31 Mart akşamı bayramı kutlayacağız. Arkasından da Ramazan bayramını kutlayacağız inşallah. Geceniz hayır olsun. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun inşallah.
Bu güzel konuşmasından dolayı AK Parti Sinop Milletvekilimiz Sayın Doktor Nazım Maviş'e teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Güle güle Sayın Vekilim, ayaklarınıza sağlık. Sinop'umuzun üç tarafı deniz. Sinop'umuzun üç tarafı deniz. Var bizim 8 ilçe, bir de şirin Gerze'miz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilimiz, AK Parti Milletvekilimiz, Sayın Doktor Nazım Maviş'e, bütün Gerzeliler adına teşekkür ediyoruz. Güle güle Sayın Vekilim, ayaklarınıza sağlık. Gerzeliler el ele, hep birlikte mutlu güzel günlere diyoruz. AK Parti Gerze Belediye Başkanı adayımız Sayın Hüseyin Yüksek adına, Sayın Milletvekilimize, güzel Gerze'nin güzel insanlarına, gecenin bu saatinde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. İyi ki varsınız.
Her şey Gerze için, her şey güzel Gerze'mize hizmet için. Allah her birinizden razı olsun. Bu gece özellikle Gerze bu gece tarih yazdı. Ve milletvekilimizi aramızla, şahımızla karşıladık ve uğurladık. Allah her birinizden razı olsun diyorum. Bu süreçte bizlere fikriyle, düşüncesiyle, siyasal çoğunluğuyla, hemşerileriyle, akrabalarıyla yalnız bırakmayan, abi gibi her zaman yanımda olan çok kıymetli ilçemizin bürokratı, değerli abim Bülent Er Yılmaz'a da yürekten teşekkür ediyorum. Ve kendilerine istirhamımdır. Hemşerilerimize birkaç kelam etmek suretiyle kendisine mikrofonu takdim etmek istiyorum. Buyurun.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Biraz rahatsızım, sesim de çok kötü. Ama kısa bir konuşma yapmadan da buradan ayrılmak olmaz. Bu dönem Gerze'de siyaset gerçekten renkli ama bunun bir nedeni var. Çok fazla hak eden ve Gerze'yi ilerletebilecek, belli noktalara taşıyabilecek aday maalesef sahip değiliz. Onun için bu işi en iyi götürebilecek, en iyi bizi temsil edebilecek ve hizmetle buluşturacak, eksiklikleri tamamlayabilecek aday olarak elimizdeki mevcut adayların içerisinde en iyisinin Hüseyin Yüksek olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlarımızla beraberle Arkadaşlarımızla beraber de 31 Mart'ta sandığa bu şekilde gideceğimizin bilinmesini istiyoruz. 1 Nisan'da da inşallah Hüseyin Yüksek Başkanı Gerze Belediye Başkanlığı koltuğuna oturtup hizmetlerine devam etmesini sağlayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bu güzel konuşmasından dolayı Sayın Bülent Er Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Aramıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Haydi Gerze, tam zamanı. Belediyecilik gençliğin ehli Hüseyin Yüksek'tir diyoruz. El ele, kol kola, omuz omuza hep birlikte başaracağız. Teşekkür.